Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Zoom nasıl link yapılır onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, biz telefondan yapacağız. İlk olarak Sign in'e giriyoruz ve Google'a basıyoruz. Arkadaşlar daha demin kendi hesabınız, yani benim bastığım yere basarak kendi hesabınız olacak ve başka bir hesaba seçin olacak. Onun için ilk kendi hesabınıza tıklayınca buraya direktman geliyorsunuz. Yakınlaştırma birkaç saniye içinde başlamalıdır. Değilse lütfen aşağıdaki düğmeye tıklayın. Zoom'u başlat diyoruz arkadaşlar. Hemen.
Yükleniyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi New Meeting diye bir yere geldik.
Burada
Bizde böyle bir şey çıktı. İlk olarak şu şöyle Back to Meeting'e basarak direktman kendinizin olduğu bir şeye girebiliyorsunuz. Yani Zoom açabiliyorsunuz direktman. Ama tarihli bir şey yapacaksanız şu schedule'e giriyoruz. Sonra <laughs> Date'a basıyoruz. Tarihi belirliyoruz arkadaşlar. From saat kaçta bunu belirliyoruz. Kaç to yani kaç, yani ne kadar süre.
Şimdi başlıyor.
Tabii Use personal meeting o falan var. Sonra passcode da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz gibi böyle isteğimize göre bir passcode verebiliyor bize. Böyle.
Muhteşem ikili yap.
Sığacak mı?
Sığar bence.
Sığmaz.
Sığar. Muhteşem ikili.
Olmuyor. Hah, abone olun yazalım.
Ay.
<laughs> En iyi bu olur çünkü. Ha, passcode'umuz abone olur. Peki ben bunları yaptım. Ama bunlar şimdi tam kaydedilmediği için Done diye bir yer yazıyor en üstte köşede. Ona basarak arkadaşlar bunu kaydedebilirsiniz mesela. Şimdi ben Done diye bastım. Zoom takviminize erişmesine izin verilsin mi? İzin veriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada zamanımızı gösteriyor yani. İsteğimize göre başlatabiliyoruz yani. Önce başlatmak ister misin diyor sanırım bize. Biz başlatıyoruz arkadaşlar. Zoom'un göre ses kaydetmesine izin verilsin mi?